Merhaba arkadaşlar, ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bugün size yirmi sekiz dönüm üzerine kurulmuş ultra lüks bir sitede iki artı bir, üç artı bir ve bir artı birlerden oluşan çok güzel bir site tanıtımına, tanıtımına geldik. Hemen e, insanları da burada fazla rahatsız etmeden arkadaşım size göstersin. Bir dönüm arsa üzerine kurulmuş sonsuzluk havuzumuz mevcut. Çok güzel, burada iki katmandan oluşuyor. Hemen aşağıda ve burada hemen havuzumuz mevcut. Çok güzel bir peyzaj alanımız var. Yürüyüş yollarımız var. yirmi sekiz dönüm arsa üzerine kurulmuş dediğimiz gibi. E, peyzaj alanımız gerçekten çok geniş, sitemiz çok ferah. Burada mesela üst komşularımız havuza, hemen arkadaşım size göstersin, sağlı sollu asansörler bulunmakta. Rahat bir şekilde burada asansörlerle sitemize, havuzumuza iniş çıkış yapabiliyoruz. Sitemizin kendi marketi de var. Hemen aşağıda drone görüntülerini size onu da göstereceğiz. Kalabalık olduğundan dolayı insanları pek fazla rahatsız etmek istemiyoruz. Kendi otoparkı mevcut. yedi yirmi dört güvenlik hizmetleri mevcut. Hatta siteye girerken sizi hemen almıyorlar. İşte hangi daireye geldiniz diye soruyorlar burada, misafir olsanız da şayet. Sitemizin bir sürü olanağı mevcuttur. Kendi aşağısında deniz, deniz kıyısında Yakamoz Beach var. Oraya ücretsiz olarak giriş yapabiliyorsunuz ve bazı şeylerinden indirimli olarak faydalanabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi marketi mevcut, güvenliği mevcut. Evimiz iki artı bir, kullanılmamış, full eşyatı. Fiyatımız üç milyon dokuz yüz elli. Arkadaşım size şimdi burası site tanıtımını da yapsın. Biraz fazla e, hızlı tuttum, kusura bakmayın siz de. Dediğimiz gibi insanları burada rahatsız etmek istemiyoruz. Burada çok güzel bir oturma alanı mevcut. Hemen basketbol sahası, çocuk oyun parkı ve futbol sahası mevcut. Burada çocuklarımız için güvenle burada e, gündüz vakti veya akşam serinlikte çocuklarımız burada rahat bir şekilde eğlenebilir. Zaten sizler, bizler ne için yaşıyoruz? Çocuklarımız için. Nasip olursa işte biz de hayırlısıyla dediğimiz gibi. Sitemizde e, yirmi sekiz dönüm metrekare dedik. üç artı bir, iki artı bir, bir artı bir evlerden oluşuyor dedik. Bizim tanıtacağımız daire burada size iki artı bir full eşyalı, hiç kullanılmamış, full manzaralı bir daire. Hadi dairemize geçelim. Arkadaşlar sitemizi size tanıttık. Hemen dairemize geçelim. Seni şöyle alayım arkadaşım. Ben kapıyı kapatayım. Evimize girdiğimiz zaman hemen bir separatörle burası kapatılmış ve güzel bir vestiyer alanı yapılmış. Arka tarafımızda, hemen sağ tarafımızda gene burada bir ayakkabı dolabımız bırakılmış. Salon, açık mutfak, iki tane ayrı odamız mevcut. Hemen evimiz dediğimiz gibi iki artı bir dedik. Fiyatımız üç milyon dokuz yüz elli. Pazarlık ve full eşyalı. Eşyalar da sıfır. Şimdi zaten size göstereceğiz. Siz de izlerken zaten burada yatakların jelatin daha açılmamış. Hemen onu göreceksiniz. Manzaraya bakalım hemen. Manzaramız zaten aşağıda da bahsettiğimiz gibi muazzam. Hiçbir zaman burada önümüz kapanmıyor. Ee, tabiri caizse işte biz genellikle şey diyoruz bu sektördekiler, işte Lebiderya diyoruz. Tabii Lebiderya'nın kelime anlamı e, denize yakın demek ama biz tabii evleri size tanıtırken burada panoramik manzara Lebiderya diyoruz. Evimiz eşyalı dedik. Eşyalarımızın hepsi Vestel'den alınmış. Hepsi sıfır. Burada bir on sekiz binlik klimamız var. Yatak odalarda on iki binlik iki tane klimamız mevcut. İki tane buraya e, kanepe alanı bırakılmış. Çift kişilik kanepe. Buradan bir tanesi direkt zaten denize bakıyor.
Bahsettiğimizden üzere de işte televizyonumuzdan tutun A'dan Z'ye evde her şey yapılmış. Eşyalar sıfır alınmış. Fiyatımız üç milyon dokuz yüz elli dedik. Yer e, laminatlarımız da seramik görünümlü yapılmıştır. Evimiz birinci sınıf işçilik kalite malzeme kullanılmıştır. Sitemizde az önce de bahsettiğim gibi size yirmi sekiz dönüm sekiz yüz metrekare arsa içerisinde burada iki yüz dört tane dairemiz bulunmakta. bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir olarak konumlandırılmış. Havuzumuz da bir dönüm üzerine kurulmuştur. Havuzda e, panoramik bir manzarası mevcuttur. Sitemizin olanaklarında bahsettiğim gibi burada marketimiz mevcut. E, aşağıda siteye ait Yakamoz Beach var. Oradan faydalanıyorsunuz. Yani sitede yok yok. Her şeyimiz burada hali hazırda yapılmış. Çok güzel bir sitedeyiz. Camlarımız burada e, P V C olarak yapılmış. Bütün camlarda alüminyum pardon akordeon sineklikler takılmış. Dış cephemiz burada mineral sıvı yapılmış. Hemen tekrardan evimize geçelim. Hani burada gördüğünüz bütün eşyalar satın aldığınız zaman hayırlısıyla size hepsi kalacak yani. Arkadaşım size göstersin. Tezgahımız burada e, beyaz çimstone olarak kullanılmış. Kapaklar zaten olmazsa olmazımız beyaz. Çok da güzel bir görüntü vermiş. Buzdolabı siyah çok yakışmış buraya. Burada elektrikli ocağımız da zaten mevcut. Arka odalarımıza geçelim hemen. Çift kişilik yatak odamız burası. İki kişilik bir yatak buraya konumlandırılmış. Ve artı çift kişilik e, bir gardırop alanımız. Dediğim gibi burada da klimamız mevcut. Hatta şöyle izah edeyim. Şimdi kapının arkasında gösterecek size arkadaşım. Yani burada ütü masamız bile hali hazırda açılmamış vaziyette. Bu arka alana bakıyor. Arka alan istinat duvarımıza bakıyor. Buradan da size bir ufaktan göstereyim. Ee, bütün havuza iniş çıkışlarda ve yukarılarda inip çıkarken giderken burada hani araçta gidiyor ama bize burada asansör olarak kolaylık sağlanmış. Yani rahat bir şekilde asansöre binip havuz kısmına inebiliyorsunuz. Yukarı kısma çıkabiliyorsunuz. Denize bir kilometre mesafede. Hemen Akbük on yedi kilometre sahil bandında istediğiniz yerde denize girebilirsiniz. Aşağıda e, müessesesi benim abimlere ait olan işte Ulaş Emsan Çay Bahçesi mevcut. Kafeteryamız mevcut. Orayı da kullanabilirsiniz. Tabii kendi plajı da var buranın. Ee, tekrardan devam edelim. Öteki odamıza geçelim. Burada da ana bayan tuvaletimiz var. Onu da şimdi takdim edeceğim size. Bu odamızda da iki tane tek kişilik buraya yatak konumlandırılmış. Bir de e, gene aynı şekilde çift kişilik gardırobumuz mevcut. Bu odamızda hemen yan cephemize bakıyor buradan. Orada da dairelerimiz var zaten. Fiyatımız üç milyon dokuz yüz elli. Pazarlığımız mevcut. Evimiz komple eşyalı. Ee, hiç kullanılmadı. Yeni sahibini bekler. Hemen buradan da ana bayan tuvaletini size takdim edelim. Termosifonumuza kadar her şey halihazırda yapılmış. Dediğimiz gibi bütün malzemelerimiz burada Vestel. Çamaşır makinemiz de Vestel marka kullanılmış. Ee, salon, salondan çıktıktan sonra burada bize geniş bir balkon alanı mevcut. Balkona çıktığımızda hemen burada Arkadaşım size şimdi gösterecek. Sol tarafımızda bütün evlere özel yapılmış bir barbekü alanımız mevcut. Hani burada rahatça mangalımızı yapabiliriz. altı kişilik yemek masası buraya rahat bir şekilde konumlandırılmış. Size şöyle bir manzarayı gösterelim. Havuz hemen aşağıda, az önce de size gösterdiğim gibi. Full bir deniz manzarasına hakimiz. Denize takribi bir kilometre mesafedeyiz. Ee, araba, arabamızla Akbük merkezine aşağı yukarı iki üç dakika mesafedeyiz. Zaten Akbük'ün bütün daire yükünü bu mevki karşılıyor. Şu an bütün dairelerimiz burada yapılıyor. Ee, yer çok muazzam, çok güzel bir yer. Yarın bir gün buranın yolları yapıldığı zaman da burası çok güzel olacak. Dediğimiz gibi fiyatımız üç milyon dokuz yüz elli, evimiz iki artı bir, full eşyalı, alıcısına şimdiden hayırlı olması dileğiyle.